Bugünlerde de başta Ziraat Bankası olmak üzere tüm bankalar çiftçilerin kredilerini dondurdular.
27. dönem CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Trakya Birliği'nin ayçiçek alım fiyatını hala açıklamadığını, Trakya'da kuraklıktan dolayı verimin az olduğunu söyledi.
Ya defalarca uyardık. Çiftçi krediyle iş yapıyor. Çiftçi tabiri caizse borcuna takla attırıyor. Yeri geldiğinde traktörünü satıyor, başka bir traktör alırken onu finansman olarak kullanıyor. Hala ayçiçeğinde bir fiyat yok. Çiftçi perişan. Verimler çok düşük. Yağ verimleri de düşük. Bu ne demek? İthalat miktarı artacak demek.
Gaytancıoğlu, biçimi yapılmış bir ayçiçek tarlasında yaptığı açıklamada ayçiçeğinde alım fiyatının belirlenmediğini ifade etti. Trakya'da kuraklık nedeniyle ayçiçeğinde verimin az olduğunu, devletin çiftçiye kuraklık desteği vermesi gerektiğini kaydetti.
Şimdi buna ne fiyat verirsin? 20 lira desek o bile yetmez. Yani çiftçinin maliyeti zaten 16-17 liraları buluyor. 20 lira desen de 70 kilogram verim alınan bir yerde 20 lira da yetmez. Yani çiftçiye bir kuraklık ödemesi yapılması lazım.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Defaten bir ödeme yapılması lazım. Sonuç ne olacak? Sonuç tarlalar yavaş yavaş elden çıkıyor. Başkalarının eline geçiyor.